Mete ne oldu? Kaza mı yaptın? Abiler süper kahramandır. Abiyi çağıralım. Mehmet abiyi çağır.
Abi. Mehmet abi çağır beni de.
Mehmet abisi gel kurtar.
Geldim geldim.
Kurtar Mete'yi.
Geldim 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 geldim.
Abiler süper kahramandır. Evet, kurtardı.
Hadi bakalım, teşekkür.
Mete ne yaptın yine ya? Koltuğun altında mı kaldın? Abiler süper kahramandır. Abileri çağıralım hemen.
Abi beni kurtarmayın.
Evet, abiler süper kahramandır.
Mehmet abi.
Mehmet abisi geldi. Mete'yi kurtarıyor. Evet, kurtardı. Teşekkürler.
Teşekkür bir şey değil.
Tamam.
Mete ne yaptın yine ya?
Top oynarken düştüm.
Aa, abiler süper kahramandır. Mete,
Abi beni kurtarmayın.
Geldim.
Mehmet abisi kurtar Mete'yi. Basket oynarken altında kalmış.
Geldim.
Teşekkür et abiye.
Teşekkür bir şey değil canım abiciğim.
Tamam.
Mete ne yaptın yine ya? Kaza mı yaptın ya?
Bunu sürerken araba düştüm ben.
Düşmüş. Abiler süper kahramandı.
Abi bizi kurtarmayın canım abicim.
Abisi gel.
Geldim geldim.
Mete'yi kurtar.
Geldim.
Mehmet abisi.
Geldim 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 geldim. Geldim geldim
Evet.
Teşekkür bir şey değil abicim benim.
geldim geldim. Ne demek?
Mete ne yaptın sen yine ya?
Burada buraya burayken bura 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 öyle düştüm ben.
Yastıkların altında kalmış Mete. Kimi çağıracağız? Bu sefer kendisi süper kahraman oldu.
Sen sıkı seni kurtaracağım Mehmet abi.
Tamam. Mete'nin abisi sen ne yaptın? Yastıkların altında mı kaldın ya?
Evet.
Sen düştüm.
Mete gel beni kurtar.
Mete geldi. Kardeşler süper kahramandır. Kurtardı.
Teşekkürler.
Teşekkür bir şey değil.
Teşekkürler beni kurtar.
Mete ne yaptın? Kolunu mu sıkıştırdın yine ya?
Abi bizi kurtarmadı. Çok, çok acı.
Geldim.
Kolu çok acıyor. Mehmet abisi kurtar Mete'yi.
Kurtardı.
Teşekkürler abisi.
Ben çıktım ama.
Mete'nin abisi ne yaptın sen? Ayağını mı sıkıştırdın ya?
Ayağım sıkıştı. Mete beni kurtarmaya gel.
Evet, Mete'ler süper kahramandır. Süper kahraman gel süper kahraman.
Hadi beni kurtarmaya gel. Hadi beni kurtar.
Evet, kurtar abiyi.
Hadi kurtar beni. Hadi kurtar beni.
Aa evet, kurtardı.
Kurtar beni. Kurtar hadi. Hadi kurtar beni. Tamam.
Tamam.
Teşekkürler.
Mete'ler süper kahramandır.
Beni
Mete sen ne yaptın yine ya?
Ya kaza mı yaptıydın sen?
Çıksın git geldim.
Evet arkadaşlar. Meteler süper kahramandır. Abiye ihtiyaç kalmadı. Kendisi kurtuldu. Hadi ikiniz bir görüşürüz, bay bay yapalım.
İkisini de görüşürüz. Bay bay. Bir ben bir unutmayın.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Ben görüşürüz.
Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın.
Bay bay. Ben görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Bir de öpücük gönder arkadaşlara.
Herkes
Mete ne yaptın sen yine ya? Kamyonların altında mı kaldın? Kamyonların altında mı kaldın? Kaza mı yaptın?
Çıktı yine de.
Abiyi çağırmamıza gerek var mı?
Yok.
Yokmuş abisi, seni kurtarmana gerek yokmuş. Meteler de süper kahramanmış. Hey, nereye gidiyorsunuz kamyonla? Hey! Hey, kamyonla nereye gidiyorsunuz?
Biz yeni araba aldık.
Hey kamyonla. Mete, Mehmet, nereye gidiyorsunuz siz kamyonla ya?
Biz yeni araba aldık.
Hadi bakalım mutfağa doğru gelin bakalım, bir bakayım ben size. Nasıl gidebiliyorsunuz? Arkadaşlar kamyona bindirdi Mete'yi abisi. Kamyonda sürüyor.
Hadi kaza yapalım.
Aa, kaza oldu. Çağır abi. Tamam.